Merhabalar sevgili dostlar. İstanbul'u geziyorum sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Şu ana kadar ilk yedi bölümde gezmiş olduğumuz bütün mekanları arkamızda görebiliyoruz. Sultanahmet Camisi'nden, Sultanahmet Meydanı'ndan Ayasofya Camisi'ne, Topkapı Sarayı'na, Galata Kulesi'ne ve Galata Port'a kadar hepsini görebileceğimiz bir mekandayız. Üsküdar sahilindeyiz. Bugün de Kız Kulesi'ni sizler için gezeceğiz. iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında fiyatlar ne kadar, içeriye girdiğimizde neleri buluyoruz, karşıya geçmek için ne kadar ödüyoruz, hep birlikte bunları görüyor olabileceğiz. Bu arada bu videoda günün sözü. Etrafınızda size iyi enerji veren insanları bulundurun, sizin de enerjiniz artsın. Size kötü enerji veren insanlar varsa uzaklaşın ya da mümkünse hayatınızdan çıkarın gitsin. Haydi gidelim Kız Kulesi'ne, bakalım orada neler oluyor. Bu arada e, nasıl ulaşım sağlarız buraya diye düşünüyor iseniz eğer, Marmaray'a bindiğinizde, yani eski banliyö trenine Üsküdar istasyonunda indiğinizde yaklaşık bir, bir kilometreye yakın yürüme mesafesinde Kız Kulesi'nin bulunduğu Salacak sahili sevgili dostlar. Biz bu sefer Marmaray'ı tercih etmedik. Harem otogarının oradaki otoparka arabamızı park ettik ve buradan yürüyoruz. Yine buradan da yaklaşık sekiz yüz metre kadar bir yol yürüyeceğiz. Bu arada yürüyüş yolu da oldukça keyifli ve güzel. İstanbul Tuzla'dan kalktık, Üsküdar'a geldik ve Kız Kulesi'ni e, ziyaret ederek sizlerle paylaşacaktık kanalımızda. Ancak sevgili dostlar, e, restorasyon nedeniyle ziyarete kapalı. Buraya kadar geldik. Ben e, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana İstanbul'dayım. İlk defa içini ziyaret edecektim. Aslında heyecanlıydım e, ama ziyaret kısmet olmadı yine. Demek ki biz buraya gidemeyeceğiz. E, ama buraya kadar gelmişken de sizlere burada yaşanan e, efsanelerden bahsetmek istiyorum. Hemen e, yakın çağdan bahseder isek Battal Gazi e, Üsküdar'ı teslim almak üzere buraya gelir. E, ancak burada beş altı yıl kadar, hatta yedi yıla kadar uzandığı söylenen e, şekilde gemilerle beraber Kız Kulesi'nin civarında kalır.
Bunun da aslında bu kadar uzun sürme sebebinin Kız Kulesi'nde yaşayan Bizans tekfurunun kızına aşık olması bir rivayete göre anlatılır. Bu Osmanlı dönemindeki hikayesi. Ondan önceki hikayelerine bakar isek kralın e, bir dönem yaşamış olan bir kralın kızının e, yılanlar tarafından sokulacağıyla ilgili bir kehanette bulunur. E, bu kehanetin e, olmaması için kral bu kuleyi yaptırır ve kızını da buraya gönderir. Ancak buraya gelen bir üzüm sepeti ile gelen yılan kızı sokarak yine öldürür. Bir prenses hikayesi de burada bulunmakta. Bu kulenin en eski hikayelerinden bir tanesi de Landers ve Heron'un aşkı. Landers'ın sevdiği prenses bu kulede yaşıyor o dönemde ve kendisi onunla buluşmak için her zaman şu görmüş olduğunuz mesafeyi yüzerek geçiyor. Ama bunu gizli yaptıkları için gece yapıyorlar ve oradaki ışığa doğru yüzüyor. Bu hikayenin hazin sonu da yine bu hikayeyi öğrenen ve bu yasak aşkı engellemek isteyen birileri ışığı yakıyor. Işığı görünce yüzmeye başlıyor ve yarıya geldiğinde, bir noktaya geldiğinde ışığı söndürüyorlar ve yolunu kaybediyor gece karanlığında. O zaman tabii bu dönemlerki gibi ışık ve aydınlatma yok. Boğulup denizin sularında ölüyor aşığımız. Hikayenin oldukça, daha doğrusu Kız Kulesi'nin oldukça fazla sayıda efsanesi var. Hatta Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun bir şiirinde de aslında Kız Kulesi'nin Galata Kulesi'ne aşkı anlatılır. Bu çok e, prensli prensesli olmadığı için e, çok o detayları e, hikayeleştiremedim sizler için ama bir yerlerde okuduğunuzda bunu görebilirsiniz. E, bu arada kulenin yapılışı milattan önce e, yirmi dört yazıyor Wikipedia'da. Aynı zamanda bazı kaynaklarda daha da eski olduğuyla ilgili rivayetler var. E, milattan önce olduğu e, kesinlikle e, kanıtlanmış olan bir kule. Bu kule geçmiş dönemlerde gözetleme kulesi, deniz feneri ve gümrük noktası olarak da kullanılmış. Hatta Avrupa yakası oldukça uzak kuleye, Avrupa yakasından kuleye doğru zincirle kapatılmış ve gemilerin geçişi bu noktadan sağlanmış. Tabii gemiler şu anda gördüğümüz kadar büyük değil o zamanki gemiler, küçük gemiler. Zincir ne yapabiliyor gemilere? O dönemdeki gemiler ahşap olduğu için gemilerin geçişini engelliyor zincir ve bu noktaya gelmek zorundalar ve buradan geçiş için de para ödüyorlar. Bu amaçla kullanıldığı da olmuş. Ee, en son şu anda iki bin yılında yapılan restorasyondan sonra içinde bir restoran bulunmakta ve ziyaretçiler de kabul edilmekte. Şu anda iki bin yirmi iki yılındayız. Ee, yine restorasyon var ve ziyaretçi kabul etmiyor. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri İstanbul'da yaşayıp İlk defa içine gitmeye niyet ediyoruz. Sayenizde aslında bu kanalı açtığımız için ve sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalıştığımız için e, bu amaca yöneldik. Ancak yine kısmet olmadı. Açıldığında takip edeceğiz ve geleceğiz. Şimdi Üsküdar Meydanı'ndaki güzel yolculuğumuza doğru devam edelim isterseniz. Ne dersiniz Neslihan Hanım?
Evet, Üsküdar'a geldik. Yöresel lezzetleri tadıyoruz. Tavuk dünyasında çorba içiyoruz. Hem insanları görüyorsunuz hem de yemekleri güzel, fiyatları da pahalı değil. Her tarafta tavuk dünyası neyse burada da aynı fiyatlarla yiyebiliyorsunuz. Reklam yapmış olan sponsorluk anlaşmamız yok maalesef. E, tarihi Üsküdar Meydanı'na geldik. Üsküdar Meydanı'nda yine Mimar Sinan'ın muhteşem eserlerinden Mihrimah Sultan Camisi'ni sizler için e, görüntüleyeceğiz ve hikayesini de sizlerle paylaşacağız. Az önce de anlatmaya çalıştığım gibi yürüdük, geldik. E, arkamızda Mihrimah Sultan Camisi var. Mihrimah Sultan kim? Biraz hikayeye oradan başlamak lazım. Mihrimah Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı. Muhteşem Yüzyıl dizisinden muhtemelen hepinizin tanıdığı bir simadır kendisi. Ee, Kanuni Sultan Süleyman zamanında Mihrimah Sultan evlendirilecekken iki tane aday e, belirleniyor. Bunlardan birisi meşhur Mimar Sinan, bir diğeri ise Rüstem Paşa. Ee, Kanuni Sultan Süleyman Rüstem Paşa ile evliliğe karar veriyor ve Mimar Sinan da buna itaat ederekten herhangi bir sorun çıkarmıyor. Ancak rivayet odur ki aşkını kalbine gömüyor. bin beş yüz kırk sekizde aşağı arkadaki yapımı tamamlanan camiyi yapma görevi Mihrimah Sultan tarafından Mimar Sinan'a veriliyor. E, Mimar Sinan Mihrimah Sultan'a duymuş olduğu aşkı bu eserine yansıtıyor diyebiliriz sevgili dostlar. Birçok hikaye, birçok efsane anlatılır e, bununla ilgili. Mihrimah güneş ile ay anlamına geliyor ve Büyük Usta da e, Edirne Kapı'ya bir cami daha yaparak onun da adını Mihrimah Sultan koyuyor. yirmi bir Mart'ta Edirne Kapı'dan güneş batarken tam caminin arkasından buradan ay doğuyor. Bu da e, çok enteresan, e, ince ve hala da günümüzde gerçekleşen bir olaydır. Yakından bakalım camiye, bir e, göz atalım bakalım sizler için. Caminin avlusundan Boğaz'a doğru baktığımızda üçüncü Ahmet Çeşmesi de iki bin yirmi iki yılında restore edilmiş, oldukça e, güzel bir şekilde hali hazırda çeşmesinden e, suların aktığı güzel bir yapıt olarak günümüzde durmakta. Ee, yine geçmişte şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz e, otobüslerin, araçların geçmiş olduğu yolda e, Boğaz'ın geçtiği ve Boğaz'ın dalgalarının e, buraya vurduğu rivayet edilir. Hatta caminin şu anda burada görmüş olduğunuz Boğaz'ın duvara yaklaştığı ve buradan sandalların buraya yanaştığı ve bağlandığı rivayet edilir. Zaman içerisinde buralar dolarak yol halini almış olduğu belirtilmektedir. Aslında e, hani baştan beri cami olarak falan e, bahsediyor olsak da burası o dönemde yapılmış olan bir külliye ve günümüze de e, sadece belli bir bölümü ulaşabilmiş.
Evet sevgili dostlar, Üsküdar videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.